Tamam. Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubayazıt A V M altı demir kuyumculuk demir kuyumculuk yeri. Şu gördüğünüz gibi çeşit çeşit e, altınlar bulunuyor. Sana zahmet gel bir e, tam yanında çek. İşte şöyle gördüğünüz gibi çeşit çeşit tam yanına git. Şöyle gördüğünüz gibi çeşit çeşit altınlar bulunuyor yavaş yavaş. Hidi hidi. İşte şöyle gördüğünüz gibi e, bilezik olsun, saatlik kolluk olsun, gerdanlık olsun, zincirli e, olsun veya e, şu gördüğünüz gibi çeşit çeşitler bulunuyor. İşte şöyle gördüğünüz arkadaşlar, burası Ağrı Doğubayazıt Hidi hidi. Herhalde herhalde. Ağrı Doğubayazıt Demirler Kuyumculuk A V M altı. Tamam. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şurası çarşıdır. Ee, şurası çarşı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu A V, A V M'nin girişidir. Tapu Karasu girişidir. Ee, şurası da Ömer Çoktan Fen Lisesi tam karşısı oluyor. Şöyle görüyorsunuz. Ee, burası da demir kuyumculuk. Burada da çeşitler bulunuyor. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, kuleli olsun veya saatlik olsun, bilezik olsun. Şu bilezikler de görünüyor. Böyle böyle çeşit çeşitler bulunuyor. Her sen biraz bikin. Durdurmuş ki. Ee, arkadaşlar burası Ağrı Doğubayazıt A V M altındadır. Demirler kuyumculuk. Yani her türlü size hizmet veriyor, her türlü yardımcı oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi çeşit çeşit satılık altınlar bulunuyor. Ee, A V M'nin e, tam köşe başıdır. Şurası, şu taraf çarşı, bir de burası tam dört köşelidir. Üç köşeli olarak oluyor. Tam durdurmuş ki hemen. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çeşit çeşitler bulunuyor. Ee, altın, planta, demir kuyumculuk. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir gerdanlık da alabilirsiniz. Burada e, küçük yüzükler var. Sana zahmet bir getir, bir yüzükler de göster. İşte şöyle çeşit çeşit yüzükler görünüyor. Şöyle gördüğünüz gibi çeşit çeşit sigortalar var. Ee, Koçak moda takmadık. İşte e, şöyledir. Ay beni. Arkadaşlar biz burada kapatıyoruz. Burası Demirler Kuyumculuk tanıtımı yaptık. Kendinize çok iyi bakın. Ağrı Doğubayazıt'a selamlar.